Evet sevgili dostlar, tekrar bir çekimime başlıyorum.
He?
Evet. Çok güzel bir yer burası. Harikulade bir yer. Burada drone uçurulur. Drone çekim yapımı, drone'um çekeceğim burada. Burada drone çekim yapacağız. YouTube'da paylaşacağım. YouTube kanalım Cengiz Yayla. Doğa tutkunu. Evet, çok güzel. Bayıldım bu yayla evlerine. Şimdik bu göletin sağından bir yol var. Oradan gideceğiz. Evet, göletin yanından geçtik şu an. Kar da var. Evet arkadaşlar, az önce çamura boyadı beni. O yüzden kendimi çekiyorum bazen. Geçerdim buradan.
Gerek yok. Şu temiz yerden gidelim.
Evet, şimdik bu sağdan bir yol var. Oradan gideceğiz, bakalım nereye gidiyor.
Gittiğimiz yolları unutmayın ha.
Evet, şimdiki buradan bir giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
Bak bakın yaylaya geçelim mi? Bak buradan yaylaya gidiyor yol.
Evet, yaylaya bir geçelim. Yaylayı bir görelim. Yaylanın orada bir drone uçurayım. Ne diyor?
Bak ne diyor şurada?
Oku. Ne diyor?
Yasaktır diyor. Her türlü avlanma yasaktır diyor.
Evet, avlanmak yasakmış burada arkadaşlar.
Ne diyor burada? Alabalık.
Evet, kardan alabalık diyor. Gördün mü?
Sus ulan. Söyleyip de paylaşma bari onu. Demek alabalık var burada. Bu yüzden yasak avlanma.
Evet. Şimdi burada bir yayla evi var arkadaşlar. Yaylaya gidiyoruz. Evet. Şimdi herkes gelemez buraya. Bizden başka kimse zaten gelmemiş. Şu an
Nasıl?
güzel güzel git bakalım ileri. Bir de durun.
Ağaçta bir şey var ağaçta.
Ağaç.
Ağaçta kaşuda daha.
Aa şey tam gördüm gördüm. Dur, dur çekme tamam.
Ne o?
Tamam dur, az daha git Murat. Dur bek, leylek leylek leylek.
Leyleke benziyor ama leylek.
Evet, siyah bir leylek.
Ne?
Biraz daha git Murat. Songül. Şeyle çek şunu. Al. Ya, dur öyle. Al Songül. Çapraz çek.
Fotoğraf mı çekeyim?
Aha da kaçırdın Songül. Ulan. Evet, leyleğe kaçırdık. Evet arkadaşlar, kocaman bir leylek. Daha çok güzel.
Nereden bulduk köyde?
Evet, geldik yaylaya. Bu yayla evleri boş şu an.
Buradan git buradan.
İleriden bakalım güzel geldik. Evet, burası yayla evleri çevrilmiş.
Güzel silah milah çeker amına koyayım.
Evet.
Ne ayaksın ileride.
Evet. Güzel.